Üçüncü bölüm. Yeni bir umut.
19 Mayıs 1919. Kara, kapkara gecenin tam vakti. Bezginlik ve çaresizlik içindeki milletin kurtarıcısıyla kavuşma anı. Puslu bir pazartesi günü üzerine kara bulutlarla kaplanmış Samsun'a bir güneş doğuyordu. Samsun limanına demirleyen Bandırma vapuru, Karadeniz'in hırçın dalgalarına direnerek emektar gövdesinde taşımıştı milletinin son umudunu. Şaşkın, kızgın, üzgün, bezgin bir halk için artık şafak vakti gelmişti.
Samsun halkı Samsun limanında umutla, merakla, endişeyle, heyecanla kurtarıcılarını taşıyan Bandırma vapurunun limana yaklaşmasını beklemektedir.
Merhaba Samsunlar.